Evet, kurban olurum sana ben. Yaşlılıktan ağzı sallanıyor. Ne haber? İyi misin oğlum? He? Ne haber? Ya kurban olurum sana ben. Ha, ağzında diş kalmamış. Oy kurban olurum ya. Keşke sana sahip çıkabilsem. Ne haber? Ne haber oğlum? İyi misin? Arkadaşlar köpek zannettim sahipsiz. Ben de çok üzülüyordum. Meğersem arkadaşın köpeğiymiş.
Benim abi, benim köpek.
Paşa dedi ve hemen geldi köpek.
Abi ufaklıktan beri benim.
Maşallah bir tane de çocuğu var kardeşimizin. Ya ben paşanın gözlerine baktım, ona bir teramisin sürsek iyi gelebilir.
Aynen abi. Ya gözleri yeni oldu. Kene yapışıyor gözlerine abi.
Bak bir de kene gördüm burada, gel.
Ben çekiyorum keneleri.
Ben de çekeyim bak, bir tane ağzının kenarında burada var.
Dur bakayım nerede var?
Bak şurada alayım mı bak. Bak hop.
Hemen çek çek çek.
Hop çektim. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Tamam abi, bu bas öldür abi onu. O şey yapıyor.
Evet bakın keneyi böyle attık.
İyice yapışıyor.
Evet.
O bak böyle kan çıkıyor. Ben hep alıyorum, o gözlerine yapıyorlar.
Ben iyi yaptın, helal olsun ya. Ya bu çok güzel bir köpek. Nerede oturuyorsun?
Burada abi, bu sokakta o.
Bu köpek sende mi kalıyor?
Avucumun içinde büyüdü o köpek benim. O kadar ufaktı vallahi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir köpek ya.
Abi çok akıllıdır.
Ağzında bir şey var mı?
Yo, ağzında bir sıkıntı yok.
Dişlerinde böyle ufak çürük var sanki.
Onlar var abi, sokakta boğuşuyor. Gelen köpeklerle biraz çarpışıyor, ondan oluyor da ya.
Çok güzel bir köpek ama biliyor musun?
Aynen abi.
Paşa ya ben sana yaklaşıyorum.
Paşa var ya, çok akıllıdır, hiçbir şey yapmaz insana.
<laughs> Oh çok güzel, çok akıllı. Oh kurban olurum.
Sadece abi aklında bulunsun, alkollü insanlara saldırıyor. Neden olduğunu bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim, ben alkollüyüm. <laughs> Bir tane bira içtim ha.
Vallahi mı? Bir taneden çok kokan var ya, çok kokan oldu mu saldırıyor abi.
He. Tamam.
Aman diyeyim, dikkat et.
Tamam.
Çok kokan oldu mu saldırıyor. Nedendir bilmiyorum.
Ben o zaman ufak ufak gideyim mi?
Vallahi sen bilirsin abi.
<laughs> Görüşürüz. Bu köpeğe baktığın için çok teşekkür ederim dostum.
Kendine iyi bak. Güle güle. Eyvallah abi, başla.
Karşılaşmak üzere.
İnşallah abi.
Vallahi çok mutlu oldum.
Eyvallah abi, kendine iyi bak.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi köpek sahipsiz diye çok üzülüyordum. Köpeğin bir sahibinin çıkması beni çok mutlu etti. Şimdi bir de uyarınca böyle beni hani alkollü olanlara biraz saldırıyormuş. Ben de bir tane bira içtim. Ne olur ne olmaz. Belki kokudan rahatsız olabilir köpek. Ama köpeğin bir sahibinin olması beni çok mutlu etti. Yani o kadar çok mutlu oldum ki öyle sahipsiz diye üzülüyordum. Çünkü yaşlı bir köpek olduğu için. Yani şu an acayip mutlu oldum ya. Durup dururken böyle ben mutlu oldum yani. Ben istiyorum ki böyle yaşlı böyle sahipsiz köpekler İstanbul sokaklarında böyle betonlarda yaşamasınlar. Onlara böyle toprak bir alan, böyle yaşayabilecekleri bir alan olsun. O yüzden böyle yeşil bahçesi olan insanlar böyle köpekleri sahiplensin. İşte şehir merkezindeki atıklar da böyle insanlara götürülsün. Hani beslenme ihtiyacı karşılansın. Çok istiyorum. Bu arada bu sarı çizgiler arkadaşlar görme engelliler için yapılmıştır. Görmeyen insanları da anlamak adına.
Yani düşünsenize evdesiniz. Görmüyorsunuz. Gözleriniz kapalı. Dünya karanlık. Buradaki taşlara basarak böyle hissederek hastaneye, okula, bir yerlere gitmeye çalışıyorsunuz. Görme engellileri de anlamak lazım. Hep birlikte daha iyi şeyler olacak inşallah ya. Hani zor durumda olanları anlamaya çalışarak daha güzel yerlere geleceğiz, ben inanıyorum. O yüzden toplumda merhabalaşma, saygı çok önemli. Yani hepimiz aslında iki insandan doğma türeyen bir varlığız yani. Çeşitlenmişiz. İşte ırklara bölünmüşüz. Bölgelere bölünmüşüz. Yani insanoğlu bu dünyada en böyle zeki, en üstün varlık. Ama diğer varlıkları da gözetirse ve onlara da yaşamına saygı duyarsa iyi. Yoksa bir boka yaramayız yani.